Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine bir aradayız. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Umarım ses ile ilgili bir problem yoktur. Sesimi alabiliyorsunuzdur. Videoya başlamadan önce arkadaşlar umarım iyisinizdir. Yeni bir haftaya başlamak üzereyiz. Piyasalar artık açılacak akşam saat on itibariyle. Umarım sizler iyisinizdir. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bazen YouTube'da bildirimler ile ilgili sorunlar olabiliyor. İnsanlar geç kalıyor. O yüzden bekleyelim biraz. Hem bu sırada da muhabbet etmiş oluruz. Aleykümselam. Çok şükür bizler iyiyiz. Sizleri sormalı. Belirtmiş olduğum gibi özellikle YouTube bildirimlerinden dolayı biraz geç kalan arkadaşlarımız oluyor. Yayınların yetişemediklerini söylüyorlar. O yüzden buradan biraz sohbetimize devam edelim ki insanlar da yetişebilsinler. İnsanlar da yayınımıza katılma fırsatını yakalasınlar. YouTube'a başladığım günden beri her zaman yanımda destek oluyorsunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Kalıcı olmak kolay bir iş değil gerçekten. Bu sizlerin sayesinde arkadaşlar. Sizler olmasanız benim yaptığım yayınların bir anlamı ve önemi olmaz. Tabii ki de her şeyden önce sizlerin beğenisini kazanmak, sizlerin ilgi ve alakasına layık olabilmek benim önemli ilk hedefimdir. Piyasalar bildiğiniz gibi çok oynak. Bazen terste kalıyoruz, bazen güzel kazanıyoruz. Yani önemli olan sağlığımız arkadaşlar. Her şeyden önce defalarca söylediğim nokta zaten oydu. Evet arkadaşlar, dolara bakalım. Dolarda neler yaşadık, neler yaşayabiliriz? Bunların üzerinde artık durmamız gerekiyor. Dolar bildiğiniz gibi geçen hafta bir gap oluştu. Bu gap bölgesinde tabii gap zaten İngilizce'de bildiğiniz gibi boşluk. Bir boşluk bölgesi. Bu boşluğun dolup dolmayacağı ile ilgili birçok soru geliyor. Arkadaşlar bu boşluk zaten boş olan bir bölgeydi. Boş olan bir bölgeyi tekrar boşluk diye adlandırıp buralara aşağıya kadar tekrar düşüş bekleyeceğine inanan bazı insanlar var. Bunlara aldanmayın. Faiz arttırarak faizle bir gecede düşürdüğün kur bir gecede böyle karşına çıkar. Ama bu konuda Merkez Bankası Başkanı görevden alındı da hocam niye böyle oldu? Merkez Bankası görevi bu kadar mı önemliydi, bu kadar mı değerliydi gibi sorular soruyorlar. Bu adam kimdi ki bunun kur üzerinde, piyasa üzerinde, yani bir ülkede vazgeçilmez bir isim miydi gibi soru soran arkadaşlar var. Gayet doğal bu soruların gelmesi, ben anlayışla karşılıyorum. Arkadaşlar bu adamın ne olduğundan ziyade bu adamın yaptıkları önemliydi. Naci Ağbal'dan bahsediyorum. Yani Naci Ağbal geldiği günden beri piyasalara bir nevi, şimdi yalan söylemedi desem diğerleri yalan mı söylüyor mevzusuna dönecek. Yani piyasaları, piyasaların beklenti, kamuoyunu yanıltmadı desem daha doğru olur. Kamuoyunu yanıltıcı açıklamalardan kaçındı. Kamuoyunu yanıltıcı açıklamalar ne diye sorarsanız, daha önce çok yaşadık arkadaşlar geçtiğimiz yaz dönemlerinde. Faiz arttıracağız dediler dediler. Para politikası toplantısını yaptılar. Faiz arttırmadılar. Faiz arttırmayacağız dediler. Faiz arttırdılar. Yani Naci Ağbal burada ben faiz arttıracağım dedi. Yüksek kur ile olmaz. Yüksek kur düşecek. Faizler düşecek dedi.
Ve bir şekilde faiz arttırmaya devam etti arkadaşlar. Yani enflasyon düşecek, faizler artmak pahasına olsa bile enflasyonu düşürmek için elimizden geleni yapacağız dedi. Ve bu beklentide ilk önce dört yüz yetmiş beş baz puan, iki yüz baz puan, sonra pas geçti, sabit tuttu, sonra tekrar iki yüz baz puan ve görevden alındı. Şimdi bu kadar kendinden emin söyledikleriyle piyasaya, kamuoyuna güven veren bir ismin görevden alınması piyasaları tedirgin etti tabii doğal olarak. Bunu şu şekilde yorumlayanlar da var. Yeni gelen başkan tabii çalışmış olduğu köşe yazarlığı yapmış olduğu gazetede bildiğiniz gibi Naci Ağbal eleştiriyordu. Bu kadar faizlerle yönetilmez, bu kadar faizlerin fazla olduğundan bahsediliyordu. O, o yüzden yeni gelen başkanın faize karşı olduğu gibi söylemler var ama arkadaşlar burada da bir gerçek var. Kimse kendi başına Türkiye Cumhuriyeti'nde faiz arttıramaz da, faiz düşüremez de. Bu konuda hemfikir olmamız gerekiyor. Çünkü Naci Ağbal bu güveni vermişken görevden alınması bize Merkez Bankası'nın bağımsızlığını tekrar tartışılır bir pozisyona getirdi. Yani Merkez Bankası tartışılmaya başladıysa bu karardan sonra tartışılmaya başlandı ve genel olarak büyük çerçeveye, büyük pencereye baktığımız zaman bu kurdaki zıplama meydana geldi. Zaten bu zıplama olmasa da arkadaşlar faiz artışlarıyla birlikte yedi, altı seksen, sonrasında tekrar yedi altmış, yine faiz arttırımı altı seksen yedi, tekrar faiz arttırımı, bu şekilde gidecek olan bir sarmal vardı. Bunu hep söylüyorduk. Aşağıya beş liraya kadar düşecek diyenlere inat. Ben videolarımda her zaman yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini, faiz arttırılır, on gün faizle birlikte kur düşer, tekrar çıkar. Savunduğum, beklediğim, düşündüğüm buydu. Çünkü yıllardır bu memlekette yaşıyoruz. Bu ekonomiyi biliyoruz. Bu ekonomideki boşlukları çok iyi kavruyoruz. Ama ısrarla buna inanmayanlar var. Orası ayrı mesele ama demek istediğim nokta arkadaşlar, Merkez Bankası'nın şimdiki alacağı kararlar, yani aldırılacağı kararlar önemli. Şu an için kurun yönü yukarı gözüküyor. Basit bir şekilde kur sekiz yirmi seviyesinin üzerine çıkarsam sekiz altmışlara giderim diyor. Ama benim bir beklentim var arkadaşlar. Bu hafta başıyla birlikte tekrar bir yedi doksan seviyelerine gevşeme yapacağını düşünüyorum bu hafta. Neden böyle düşünüyorum derseniz arkadaşlar, sonuçta Cumhurbaşkanı'nın almış olduğu karar, bu kur bu kadar sıçradı, zıpladı ama bir yerde baskılamaya çalışacaklar, bir nebze rahatlatmaya çalışacaklar.
Sonrasında tekrar kademeli alıştıra alıştıra yükselişlerin olacağını düşünüyorum. Ama kurdaki ani şok hareketleri hepimizi şok eder, hepimizi yani sürpriz olarak karşılar. Doların yükseleceğini herkes biliyordu ama gördüğünüz gibi yirmi iki Mart gecesinin Türkiye için uzun bir gece olacağını kimse bilemezdi. O güne denk geldi. O gün oldu. Gerçi biraz sinyallerini vermişti Merkez Bankası görevden alınca, o hafta sonraki videolarımızda bunları konuşmuştuk. Baktığımız zaman arkadaşlar bu hafta yeni alım yapacak arkadaşlar için aşağı yönlü hareketlerin olmasını ben bekliyorum. Umarım bu hareketler olur. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirir. Ama alım yapacak arkadaşlara da özellikle söylüyorum ki geçen akşam da söyledim sekiz otuzdayken, yani geçen pazar, geçen hafta bugün. Arkadaşlar sekiz otuzdan sekiz yirmiden almayın. Sabahını bekleyin. sekiz onların sekiz yirmilerin aşağısına gevşemeler olursa tekrar yedi seksenler yedi altmışlar görülebilir diye. Hafta içi o fiyatlardan almayıp da bugün hala hocam düşer mi diye soran arkadaşlar var. Elbette düşecek arkadaşlar. Bu kur birdenbire sıçramayacak. Ama düşüşlerde de artık doları mı değerlendireceksiniz, altını mı değerlendireceksiniz? Ben onu bilmiyorum. Ben ona karışmam kimsenin yatırımına. Ama değerlendirmek isteyen arkadaşlar ucuz fiyatları kendisi bilmeli, kendisi görmeli. Hangi fiyat ona ucuz geliyorsa o fiyattan almasını bilmeli. Mesela gram altına bakalım. Gram altında dört yüz kırk dört yüz kırk ikili seviyeler arkadaşlar özellikle benim beklediğim çekilmesi olağan olan bölgelerdir. Çünkü dört yüz elli bir seviyesinde kapanış yaptık. Bunun tep-, açılışta bir tepki yükselişi illaki olacaktır ama dört yüz altmış liralara çıkamadığımız sürece aşağı yönlü hareketler, düşüşler olacaktır. Çünkü kurdaki dediğim oynaklık olursa, yedi seksenlere gerileme olursa çok rahat ve bariz bir şekilde gram altında da düşüşleri yaşarız. Yani arkadaşlar alırken kazanacağız diye defalarca söyledik, defalarca konuştuk. Alırken kazanmayı öğrenmiyorsak buralarda zaman kaybederiz. Yani bugün bir video yayınladım arkadaşlar. O videoyu da canlı yayından sonra izleyebilirsiniz. Hemen zaten en son yüklenen video. Bankalardaki makas aralıklarından bahsettim. Yatırımda yapılan yanlışlardan bahsettim. Yatırım psikolojisi nasıl olmalı bundan bahsettim. Yani burada demek istediğim nokta, ya herkes sağda solda arkadaşım söyleyebilir. Şu kadar kazandım, bu kadar kar ettim diye. O kar etti diye sen de kar edecek değilsin. En tepeden mal alma. Bekle biraz, sular durulsun.
Gelişi güzel atlamak iyi bir şey değil. Yani buralardan alanlar bile kısa zamanda kâr eder arkadaşlar. Artık o döneme girildi. Çünkü Merkez Bankası faiz arttırımlarına devam edecek olsaydı Naci Ağbal'ı değiştirmezlerdi. Bundan sonra arttırılacak faizler mecburiyetten olur. Onun haricinde faiz arttırım ben beklemiyorum. Ha, nasıl yani hocam mecburiyetten diye sorarsanız. Arkadaşlar fiyatlar artık önüne alınamaz şekilde yükselmeye başlar. O zaman Merkez Bankası mecburiyetten aynı dört yüz, beş yüz, altı yüz baz puan faiz arttırarak yüzde yirmi beşe kadar çıkabilir. Daha önce yüzde yirmi dörtlere kadar çıkmıştı iki bin on sekizde. Bu noktaya tekrar gelebilir. O da artık mecbur yapılması, mecbur olması gereken bir durumdur. Onun haricinde şu an piyasalar faizin artmayacağını düşünüyor, artmayacağını fiyatlıyor, artmayacağına inanıyor. Yarın faiz arttırmak da ters tepebilir. O yüzden arkadaşlar elinde üç beş kuruş birikimi olan enflasyona karşı kendisini korur. Yani bu dönemde çok aşırı düşüşler olmaz. Aksine yükseliş hareketleri olur. Yeni alım yapacak arkadaşlar da alırken kazanmak için destek seviyelerini beklemelerinde fayda vardır. Gümüş soran arkadaşlar var. Gümüş de hafta içi arkadaşlar altı otuz seviyeleri değerlendirilebilir demiştim. Hatta yedi liraya çıktığı günden beri altı otuz seviyesi hafta içi kaç defa görülmüş. Bugün altı buçuk liralara kadar çıkmış. Şimdi burada benim hiçbir suçum yok altı otuzdan sen almadıysan. Tekrar altı otuz seviyesinin gelmesini bekleyeceksin. Buradan altı elliden almanın bir anlamı yok. Yarın sabah bir bakmışsın altı buçuk tekrar görülmüş. Yani altı otuz seviyesi tekrar görülmüş. Bu olabilir. Zaten grafikten de anlayacağınız şekilde arkadaşlar tepe yapıp aşağıya indiği için tekrar altı otuzlu seviyelerin hatta altı yirmilere bile gelebilir. Hangisi işine geliyorsa, hangisi beklentilerin dahilindeyse, hangi fiyat senin için ucuzsa oradan almak senin için, ben karışmam. Çünkü almak para senin, kazanım senin, emek senin. Allah nasibini yani nasip ettirdiği kadar kazandırıyor. Ne kadar bilirsen biz zarar etmiyoruz arkadaşlar. Ben de zarar ediyorum. Bazen yeri geliyor ben de yukarılarda yakalanabiliyorum. Niye? Hep bu insanoğlunun aceleci davranması, daha çok kazanma hırsı bazen terste bırakabiliyor. Ama piyasa insana çok güzel ders veriyor. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi dolar da yedi seksen seviyesinde.
Seviye sekiz yirmi sekiz otuz lira arasında günlük kapanış yapabilirse fiyat çok hızlı yukarı gidecek demektir. Ama oralar görülmezse dediğim gibi yedi seksenlere kadar gevşemeyi hafta içinde yaşayabiliriz. Artık size nasıl söyleyeyim, gardınızı ona göre alın. Ona göre tutum sergileyin. Umarım kazanan taraf her zaman sizler olursunuz. Acele etmediğiniz sürece de zaten kazanırsınız. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorusu olan arkadaşların sorusunu alabilirim. Söylediğim, konuştuğum fiyatlar zaten anlaşılır, açık ve nettir. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoda anlatmaya çalıştığım nokta seviye gayet belli. Aşağı gevşemeler mutlaka olacaktır. Tutup da en yüksek şu an direnç bölgesindeyiz. Yukarıya kırılması bugünlerde zor. O yüzden aşağılardan değerlendirmek en güzelidir. Bunu anlayalım. Yine hala en tepeden almak için elimizden geleni yapıyoruz. Acele etmeyelim derim ben. Arkadaşlar dolar kuru için beklentimiz belli. Ben yükseliş orta vadede dokuz liraya kadar gider diyorum. Ama gün içerisindeki on kuruşluk yirmi kuruşluk gevşemelere adam kalkıp bana hocam sen dedin böyle oldu diye konuşuyor. Mecbur ben de o yüzden dolayı aşağıya olacak gevşemeleri söylüyorum.
Bunu hepiniz zaten görüyorsunuz. Akıllı olan, mantıklı olan insan zaten ne demek istediğimizi, ne konuştuğumuzu anlıyor. Aylardır beklentimiz sabit. Hiçbir zaman değiştirmedik, kıvırmadık. Kur bir lira aşağıya düştü. Ama ben hala videolarımda da canlı yayınlarımda da söyledim. Terste olan arkadaşlar dönecek dedim bunu. Başka yön yok. Bir habere bakar dedik ve o haber gerçekleşti. Bir gecede nasıl yükseldi gördük. Arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek olabilirler. Belirtmiş olduğum gibi gündüz saatlerinde bir video yükledim. O videoda da yatırımla ilgili genel geçer kuralları, hangi bankaları kullanırsak daha güzel olur. Bunun üzerine bir video hazırlamıştım. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Videolar bölümünden en son yüklemiştim zaten. Herkese teşekkür ederim. Selamlar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.